Ediş Ayşe. Ertanrıverdi. Yenge hanımız.
Birbirimizden kopmadan Ayneyn tepesine çıkacağız. Hazreti Hamza'nın da bulunduğu şüheda şehitliği inşallah ziyaret edeceğiz. Ondan sonra otobüsümüze gelmiş olacağız.
Konuşmama başlarken bir noktaya özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu bir turistik gezi değildir. Sizler turist değilsiniz. Abdullah Kodaman Hoca da turist rehberi değildir. Biz turist rehberi değiliz. Bu başka bir yolculuktur. Yaptığınız işin ne anlama geldiğini bilmezseniz o iş şekilde kalır. Yaptığınız işin ruhunu yakalayabilmek lazım. Hacca gelmek demek, çok parası olan adamın para harcayarak seyahat etmesi demek değildir. Hac bir nasip işidir. Hac bir davet işidir. Bundan 4000 sene evvel yaklaşık olarak İbrahim Aleyhisselam Kabe'yi inşa ettiği zaman Allah ona insanları hacca davet etmesini emrettiğinde arzdaki bulunan her zerre onun çağrısına lebbeyk demişti. O gün sizin ruhlarınız da bu çağrıya lebbeyk dediği için bugün buradasınız. Mekkeliler peygamberimizi takip ediyorlar. Burada yepyeni bir toplum oluşuyor, korkuyorlar. Bu güç büyür de yarın bize geri döner. Hazırlık yaptılar. Bir yıl sonra Bedir'e geldiler. Allah Bedir'de onları perişan etti. Perişan etti. Ebu Cehil de dahil orada geberdi gitti. 70 tane adamları öldü orada. Bedir'den kaçarken dediler ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen bugün bizi yendin ama bu işin bir rövanşı var, bunun bir intikamı var. Senden buranın intikamını alacağız dediler kaçarken. Bir yıl sonra geliyoruz Uhud'a. Yeri onlar belirlediler. Zamanı da onlar belirlediler. Bir yıl sonra Uhud'a geliyoruz. Uhud'da senden Bedir'in intikamını alacağız dediler. Müşrikler açısından bakıldığı zaman intikam savaşıdır. Uhud Müslümanlar açısından bakıldığı zaman da imtihan savaşıdır. İmtihan kardeşler. Şimdi Müslümanlar nasıl imtihan oldular? Olayın seyri içerisinde göreceksiniz. Efendimiz haber aldı. Mekkeliler hazırlık yaptılar, geliyorlar. İstişare. Peygamberimizin hiç terk etmediği şeydir. Bütün kararlarını verirken arkadaşlarıyla, çevresiyle istişare ederdi.
İstişarenin neticesinde harbin Uhud'da yapılması ile alakalı karar çıktı. 300 tane Kur'an'ın kendilerine münafık dediği, kalbine iman yerleşmemiş şekilde Müslüman. Peygamberle beraber silah kuşanıp savaşa geliyor ama iman kalbine yerleşmediği için bahane uydurdular. Dediler ki Muhammed bizim dediğimizi yapmadı. Gençlerin Uhud Harbi, gençlerin isteği üzerine istişarede, gençlerin ağırlıklı görüşüyle bu savaşın Uhud'da yapılması kararlaştırılmıştır. Biz geri dönüyoruz dediler. Bizim evimiz, ocağımız, çoluk çocuğumuz var. Geri dönüyoruz, biz bu savaşta yokuz dediler ve ayrıldılar. Onlara çok kesin bir emir verdi. Uhud imtihan savaşıdır. Bu cümleyi unutmayın. Bakın orada bir grup imtihanı kaybetti. İmtihanın ikinci safhası Okçular Tepesi'ndedir. Peygamberimiz buyurdu ki, ne görürseniz görün, ne duyarsanız duyun. Benden emir almadıkça bu tepeyi terk etmeyeceksiniz. O günün en uzun menzilli silahları oklar. Bugün füzeler var. Binlerce kilometre ötelerden atılıyor. Masum insanlar öldürülüyor. Allah dünyamıza barış versin. Dünyanın barışı Müslümanların ayağa kalkıp birlikte hareket etmesiyle sağlanacaktır. Dünyanın barışı ümmetin ayağa kalkıp birlikte hareket etmesiyle sağlanacaktır. Medine'den bu dersi alın da gidin. Tamam mı kardeşlerim?